Merhaba Fenerbahçe taraftarları. Avrupa Ligi hakkında sizlere önemli bir güncellememiz var. Son yapılan çekilişle birlikte Fenerbahçe'nin grup aşamasındaki rakipleri belli oldu ve haber oldukça heyecan verici. Bu yıl, yeni formatla mücadele edecek olan Fenerbahçe, Manchester United, Olympique Lyon ve Slavia Prag gibi önemli takımlarla karşılaşacak. Her takım ile bir kez karşılaşacak olan Fenerbahçe, topladığı puana göre bir üst tura geçmeye hak kazanacak. Peki Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'ndeki ilk maçı ne zaman oynanacak? Net tarih, UEFA tarafından 31 Ağustos'ta açıklanacak. Ancak Fenerbahçe'nin rakipleri şunlar olacak: Slavia Prag deplasman, Manchester United ev sahibi, Olympique Lyon ev sahibi, AZ Alkmaar deplasman, Union SG ev sahibi, Midtjylland deplasman, Athletic Bilbao ev sahibi ve Twente deplasman. Yeni format nasıl olacak? Bu sezon itibarıyla Avrupa Ligi, klasik grup formatı yerine 36 takımın katılımıyla lig usulü düzenlenecek. Her takım, 4 iç saha ve 4 dış saha olmak üzere toplam 8 rakiple karşılaşacak. İlk 8 sırayı alan takımlar doğrudan son 16 turuna yükselecek, 9-24. Sıradaki ekipler ise playoff turunda mücadele ederek son 16 turu bileti almaya çalışacak. Playoff turundan itibaren çift maçlı eleme sistemi geçilecek. Avrupa Ligi'ndeki ilk maçlar 25-26 Eylül tarihlerinde oynanacak. Final karşılaşması ise 21 Mayıs 2025'te İspanya'nın Bilbao kentindeki San Mamés Stadyumunda gerçekleştirilecek. Sizce Fenerbahçe'nin rakipleri ve yeni format hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın ve sezon için ne kadar heyecanlı olduğunuzu göstermek için videoyu beğenin. Kanalımıza abone olmayı ve tüm güncellemeleri kaçırmamak için zil simgesini açmayı unutmayın. Bu videoyu diğer taraftarlarla paylaşarak bizi destekleyin. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere, taraftarlar.